Arkadaşlar bugün sizlerle beraber parkur oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu arada abonem artıyor. Ve elli abone size bir sözüm vardı. Çekiliş yapacağız demiştim. Ama bir abone sonra yapacağız onu maalesef. Arkadaşlar çünkü kırk dokuz aboneyi çekiliş elli abone de olacak. O yüzden elli abone olmadan yapamayız. Bunu açalım arkadaşlar. Açıyoruz. Arkadaşlar bu arada abone olursanız çok sevinirim. Abonemi çarpmadığı için çok üzülüyorum. Arkadaşlar böyle bence değişik ve güzel bir parkura geldik. Başlayalım arkadaşlar o zaman. Hops. Arkadaşlar zıpla-, zıplatmalı şeyler çok zor. Ne oluyor? Hayır. Arkadaşlar biraz zor gibi. Tamam arkadaşlar. Burayı da geç, buraya geçtik. Hop. Hayır düşme. Hı. Arkadaşlar lütfen abone olun. Zaten bir abone sonra çekiliş var. Arkadaşlar düşüyorduk. Hayır. Arkadaşlar biraz değişik ama arkadaşlar bunun böyle da arkadaşlar bir tane bayrak var, onu alma yeri yok. Nedense. O yüzden hep düşünce kaybediyor. En baştan başlıyoruz ve burada ilk bayrağımızı alamadık. Arkadaşlar bu bayrak koymamış mı? Yoksa hep en baştan mı başlamak zorunda kalacağız? Hı, arkadaşlar burası biraz kolay. Açalım. Buraya mı çıkacağız? <laughs> Biraz zor gibi arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar biz? Ee, ağaca bir çıkalım. Ha, arkadaşlar buradan atlayacağız. En başa dönmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş.
Arkadaşlar bu parkur kim yaptıysa neden bayrak oynadığını soruyorum arkadaşlar. O yüzden en baştan başlamak zorunda kalıyoruz. Lütfen parkuru düzeltip bayrak koysun. Yani nasıl geçeceğiz? Hayır arkadaşlar, ben kaldığım yere geri gidiyorum. Benden günah gitti. Arkadaşlar buraya geçiyoruz çünkü buranın atlama yeri yok. Hop. Arkadaşlar buralar kolay. Hayır. Arkadaşlar geri çıkmak zorundayız. Hemen çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Geldik arkadaşlar. Hayır, burayı da geçeceğiz. Arkadaşlar geçelim hemen orayı. Biz burada kaldık arkadaşlar. Atla. Atla, yavaşça atlayalım arkadaşlar ki düşmeyelim. Düşersek kötü olur. Değil mi? Tekrar. Ee, değil mi? Arkadaşlar da biz buraya nasıl çıkalım? Biz de o kız gibi üstten yapalım. De çıkamıyoruz biz buna. Heh, çıktık arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar alta da mutfak yapmış. Eve, eve benzer bir şey ama daha çok mutfağa benziyor. Hop, çıkalım. Ay. Ups, burası çok zor arkadaşlar buralar. Hemen şöyle atla atla. Hayır arkadaşlar, ben kaldığım yere geri giderim. Bir de arkadaşlar oradan nereye geçeceğimizi biraz anlamadım. Ben buradan da zıplanamaz. Arkadaşlar buraya geçiyorum o yüzden. Çok saçma olmuş biraz. Arkadaşlar bu videodan sonra parkur videosu gelsin mi? Eğer geliyorsa üç abone kazanıp geleceğiz. Ya da yok arkadaşlar, bu videodan sonra hemen yapıp çekeceğim parkur oyun yapma videosu ama parkur yapacağız arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar hemen geçiyoruz. De oh. Yapamazsak ne olacak arkadaşlar? Oh evet, yavaş yavaşça yavaş. Korkuyorum arkadaşlar. Bir de dönen şey mi var? Ya yuh, biz bunu nasıl yapalım? Gelme. Hı. Buradan tekrar devam.
Hop. Atla. Arkadaşlar burayı da atlayalım. Buralar kolay ama düşebiliyoruz arada sırada. Arkadaşlar, aa, buralar çok zor. Zıplama yerleri ben zor olarak buluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı nasıl yapayım? Hayır, ateşi olamaz arkadaşlar. Vallahi benden günah gitti, yerime gidiyorum. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Çık yukarı, çık çık. Arkadaşlar fazla yer geçmeyeceğim. Ee, ne, ne yapacağız arkadaşlar? Hangi yönden gitmiştik unuttum. Hayır, şu zıplamalar. Arkadaşlar biz buralara geçmiştik. Burayı da duyduk ama arkadaşlar geçmek istiyorum çünkü çok zor. Yani ay. <clears throat> Arkadaşlar ben oraya yere geçiyorum. Çünkü bayağı zor arkadaşlar. Şöyle biz hemen şuradan şöyle geçelim. Arkadaşlar bu arada bunu kim yaptıysa arkadaşlar iki soru soracağım. Neden böyle burayı yapmış ve neden böyle bayrak koymamış? Arkadaşlar yani kızmıyorum. Zaten benim size kızma hakkım yok arkadaşlar. Sadece soruyorum, merak ettiğimden soruyorum arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.